Yukarıda A kümesinin 3 elemanlı tüm alt kümeleri verilmiştir. Buna göre A kümesinin alt küme sayısı kaçtır? Şimdi bana ilk başta A kümesinin eleman sayısı lazım. Eleman sayısını bulabilmek için de buradaki 3 elemanlı alt kümeleri kullanmam gerekiyor. Şimdi bunların her birisi aslında bir elemandı. Yani A'nın kendisi bir eleman, 1'in kendisi bir eleman, 2'nin kendisi bir eleman, A virgül B'nin kendisi bir eleman. Şimdi ben bir kere bu elemanlar yardımıyla, yani küme yardımıyla bir kere A kümesinin elemanlarını bulmam lazım. Şimdi A, 1, 2 kesinlikle bunlar zaten elemanı olmak zorunda. Sonra buradaki parantez içerisinde A virgül B, bu da bir elemandır. 1'i 2'yi zaten hesaba katmıştık. Şimdi işaretlediklerimize de tik atalım ki bir kez daha aynı elemanları yazmayalım. Bunu yazdık. A'yı yazdık. 1'i yazdık. A virgül B'yi yazdık. 2'yi yazdık. A'yı yazdık. Tüm elemanlarımız burada olduğundan dolayı A kümesinin elemanlarını bulmuş olduk. 1, 2, 3, 4. İkisi birlikte artık yeni bir küme olduğundan dolayı 4 tane elemanı vardır diyebiliriz. Yani S, A ifadesi A'nın eleman sayısıdır ve bu da 4 olarak bulmuş olduk. Şimdi benden A'nın alt küme sayısını istiyorum. Alt küme sayısı her zaman 2 üzeri SA şeklinde yaparsak alt kümelerini bulmuş oluruz. Yani 2 üzeri 4, bu da 16 olarak alt kümelerinin sayısını bulmuş oluruz. Bu da C şıkkı doğru cevap olacaktır.